Şimdi öncelikle merhaba arkadaşlar.
Bu olay çok ileri gittiği için ben de artık açıklama yapmak istedim. Şimdi size bir...
<laughs>
size...
Sus be. Çak aradan çak. Çıkasana bir.
Şimdi size birazdan göstereceğim videoda bizim bir tane makarna, Edip Basari'niz Makarnası adlı bir fan hesabımız var şimdi. Her neyse, şimdi size birazdan göstereceğim videoda bizim bir fanımız Edip Basari'niz Makarnası diye bir fanımız var. Ve birisi seni istemiyoruz, yanında değiliz, sen geri zekalısın demiş. Mal mısın, geri zekalı mısın ne demiş. İşte bu durum çok ileriye gittiği için ben de artık bir video yapmaya, açıklama videosu yapmaya karar verdim. O yanında değiliz diyen, o geri zekalı mal diyen kişilerin bir videolarına baktım, profil fotoğraflarına baktım, yemin ediyorum velet. Yani artı size ne? Yazmış olabilir o yorumu. Size ne yani, sizi ne ilgilendiriyor? Yani burada sizi ilgilendiren bir durum yok. Hayır yani sanki birisine küfür edince çok havalı oluyorsunuz da öyle durumuna gidiyorsunuz. Bu, bu kolay çok şey yaptı.
Anne sizin derdiniz ne anlamıyorum ki. Neden istemiyorsunuz? Bizim ailemizi bo- bozmaya mı çalışıyorsunuz? Bak adı üstünde. Fam. Fam ne demek? Aile demek. Hepimiz bir aileyiz. Hepimiz birbirimizin arkasında durmak zorundayız. Ne demek yanında değiliz ya? Siz kendinde misiniz? Kola mı içtiniz? Ne içtiniz siz? Bakın gözünüzü seveyim arkadaşlar, böyle yapmayın ya. Yazık günah. Hayır yani siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz şu an. O da bir, o da bir insan ya. O da bir insan. Siz nasıl böyle davranırsınız? Siz nasıl insanlarsınız ya? Gidin bir aynada elinizi yüzünüzü yıkayın da gelin. Lan siz kimsiniz de benim fanıma gerizekalı mal diyorsunuz orospular. Ağzınızı sıçarım ha. Fanımla doğru konuşsun. Ağzınızı bozmayın. Tövbe estağfurullah, benim fanım bebek gibidir. Çiçek gibidir. Siz kimse benim fanıma küfür edemez. Bakın ben zaten küfür eden bir insan değilim ama siz küfür ettiriyorsunuz bana yani. Ya, ya şey ya.
Gerçekten ama onu iyice bir rezil ettiğimizi düşünüyoruz. Çünkü gerçek geri zekalı mal sensin. Çünkü sen bir geri zekalısın ve geri zekalılığına devam et canım. Geri zekalılık çok iyi bir görev ve sana yakışıyor. Sen malsın çünkü. Her neyse, boş yaptım, bu kadardı. Bye.